Merhaba. Bugün yine kendi aracım olan, daha doğrusu eşimin aracı olan iki bin yirmi üç model, e, Clio beş bir sıfır T C motorlu X-Tronic şanzımanlı, otomatik şanzımanlı aracım hakkında bilgiler vermek istiyorum sizlere. Şimdi, e, sohbet havası gibi, yani böyle çok, e, doğaçlama, e, yine amatör çekim diyebiliriz çekimimize. Burada amaç tamamen sizlere bilgilendirmek, sizlere en doğru bilgiyi ulaştırmak. E, bu amaçla hani kusurumuz olursa affedin. E, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basar ve aynı zamanda abone olursanız, e, bu bizi şevklendirecektir. Bir sonraki videolar için daha fazla hazırlık yapmamıza, yeni videolar çekmemize imkan tanıyacak. Bunun için şimdiden teşekkür ederim. Şimdi hem aracı sürelim hem de sizlere aracımızı anlatalım. Araç iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayında satın aldık eşime. E, o zaman, e, hemen hemen, e, yeni kasası, bu kasanın makyajlı kasası da çıkmak üzereydi. Piyasaya sunulmak üzereydi. Baktığınız zaman makyajlı kasayla farkına koltuklar olsun, işte direksiyon olsun, e, konsol olsun, ekran olsun hemen hemen aynı. Yeni kasadan tek farkı, e, tampon dizaynı, ön ve arka tampon dizaynı, far dizaynı diyebiliriz. Onun dışında bildiğim kadarıyla aracın yürüyen aksamında, motorunda hiçbir değişiklik yok. Sadece, e, yeni Clio ile birlikte, makyajlı kasa Clio ile birlikte seriye yeni bir model eklendi. Hibrit olarak çalışan, tam hibrit olarak çalışan yeni bir motor eklendi. Bu motor yüz kırk beş beygir gücünde, e, bir motor. İçinde bulunduğumuz araç ise iki bin yirmi üç model bir sıfır motorlu Clio ise, e, doksan beygir motora sahip. doksan beygir motor, bu araç ilk çıktığında iki bin on dokuz yılıydı yanlış hatırlamıyorsam Clio beş. O zamanlar yüz beygirdi. yüz beygir yine X-Tronic şanzımanla sunulabiliyordu. Bu araç da muhtemelen emisyon ve yakıt tüketimi kaynaklı doksan beygire düştü. Ve yine X-Tronic şanzımanla kombine edilmiş bir araç. Şimdi motor baktığınız zaman doksan beygirle birlikte yüz kırk iki Newton metrede tork sunmakta. Yani bu ağırlıkta bir araç için, e, daha ağırlıklı şehir içinde kullanılması planlanan bir araç için gayet yeterli bir güç değeri ve yeterli bir tork değeri sunuyor. Yani aracı, e, gaza bastığınız anda gerçekten, e, seri hissettiriyor. E, çok hantal bir araç diyemem. E, Bununla birlikte aracın, e, şanzımanı X-Tronic olarak isimlendirilen, Renault'un X-Tronic olarak isimlendirdiği tork konvertörü ve C V T kombinasyonu bir şanzıman. E, bu şanzıman aslında Nissan'dan tanıdık. Nissan modellerinden tanıdık bir şanzıman. Özellikle bildiğim kadarıyla Micra'da kullanıldı bu motor şanzıman kombinasyonu ama, e, X-Tronic daha çok işte uzak doğu otomobil üreticilerinin kullandığı C V T teknolojisi. Gaza bastığınız zaman, aracı devirli kullandığınız zaman, belki normal kullanımda hani gazı çok yüklenmediğiniz zaman bunu hissedemiyorsunuz ama devirli kullandığınız zaman aynı zamanda şanzımanın vites geçiş hissiyatı da var. Devir bir miktar yükseliyor ve tekrar düşüyor. Yani bu, e, yazılımsal olarak simüle edilmiş. Aslında, e, normalde tamamen, e, bir varyatör düzeninin olduğu, kayış kasnak düzeninin olduğu bir şanzıman. Ama, e, elektronik olarak bir şekilde bunu simüle etmişler ve gayet de güzel çalışıyor diyebilirim şanzıman. Yani şanzımandan yana hiçbir sıkıntı yok. Zaten C V T şanzıman oldukça başarılı bir şanzıman, uzun ömürlü bir şanzıman. Kolay kolay arıza veren bir şanzıman değil. Ee, bildiğim kadarıyla da bir kronik problemi yok bu şanzımanın. Bu kasa ilk çıktığında aynı zamanda E D C şanzımanlı modeli de üretildi. Evet, yalnız kısa sürdü. Bildiğim kadarıyla iki bin yirmi birde bu seçeneği ürün gamından kaldırdılar. Bu seçenekle motor gücü bir üç T C olarak isimlendirilen meşhur motor. yüz otuz beygirlik versiyonu vardı o arabada. yüz otuz beygir, e, ve yedi ileri E D C şanzımanla Megane'larda, Megane modellerinde bulunan, bulunan yedi ileri E D C şanzımanla sunulmaktaydı. Aracı çok kullanmadım ama duyduğum kadarıyla oldukça seri. Zaten, e, hafif, çok ağır olmayan bir araç. Bir de yüz otuz beygir ve çift kavramalı bir şanzıman teknolojisiyle donatılınca araç oldukça seriydi. Ama bu araç bile yani bir sıfır motor doksan beygir gücüyle, e, gerçekten yeterli. Yani şehir içi kullanım için gayet ideal diyebilirim. Bu araçla uzun yola da çıkılmaz mı? Çıkılır. Ama genel olarak, e, şehir içi için, için dizayn edilmiş bir araba. Fakat, e, bizim hani bu arabayla yaptığımız uzun yol tecrübesinde de gayet tatminkardı. Hızlanması, ondan sonra yakıt tüketimi gayet, e, idealdi. yüz yirmi yüz otuz kilometre hızlarla arabanın yakıt tüketimi uzun yolda altı nokta üç altı nokta beş civarında gerçekleşmişti. Ama şehir içine baktığınız zaman hani tork konvertörü ve C V T kombinasyonundan dolayı muhtemelen aracın yakıt tüketimi çok düşük diyemem. Normalde Renault'lar E, yakıt tasarruflu olarak bilinir. Renault'un en büyük avantajlarından biri Renault grubunun yakıt tasarruflu arabalar üretmesidir ama bu araba baktığınız zaman bir sıfır motor olmasına rağmen, e, çok tasarruflu diyemem. Yani o Renault'un, e, meşhur tasarruf hissiyatını veren bir araba değil. Baktığınız zaman şimdi yol bilgisayarı bilgilerine kaç kilometre? üç bin beş yüz kilometrenin ortalaması ki ortalama hızımız da oldukça düşük, yirmi dokuz nokta dört. Eşim bu araçla günlük işte beş altı kilometre gidiyor, beş altı kilometre geliyor. Ee, okula gidip geliyor. Bu sayede elde ettiği yakıt bu üç bin beş yüz kilometrenin sekiz nokta bir litre. Yani, e, Renault'dan benim beklentim bir sıfır üç silindirli bir motordan biraz daha iyi olabilirdi. E, altı buçuk yedi litrelerde, en fazla yedi buçuk litrelerde olabilirdi. Ama yakıt tüketimi bu şekilde gerçekleşti. Bunun depo doğrulamasında yaptığınız zaman fiziki doğrulamasını bu değerler tutuyor ama. Hatta bir tık altını bile gördüm. Yani sekiz nokta bir yazan burada yedi nokta sekiz falan çıktı fiziki ölçümde. O açıdan Renault güzel kalibre etmiş yol bilgisayarını. Ee, değerler tutuyor. Ama dediğim gibi çok tasarruflu bir araç olduğunu söyleyemem. Eko modu var. Eko moduna aldığınızda vitesleri, o vites değişim hissiyatını biraz daha erken yapıyor. Biraz daha devri düşük tutuyor diyelim C V T şanzıman. Ve, e, gücü kestiğini de anlayabiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuz gaz pedalından. Araba ağırlaşıyor. Ee, yani motor şanzıman ikilisinden verebileceğim bilgiler bunlar. Gerçekten şehir içi için gayet güzel, gayet yeterli bir, e, performans sunuyor bu araç. Performansı yetersiz diyemem kesinlikle. Rampada en ufak bir çekiş problemi yok. Yani mecbur kalırsanız da uzun yola gayet güzel gider. Ee, yüz yirmili hızlarda giderseniz altı buçuk civarında yakıt tüketir bu araba. Ee, çok yüklü olursa tabii bu belki yedi litrelere de çıkabilir zorlanırsa. Bu yüklü olmasına da bağlı biraz. Onun haricinde motor şanzımanla ilgili söyleyeceğim. Bu aracın bakımını yaz aylarında yaptırdık. Temmuz ayında yaptırdık. Temmuz ayında bakım yaptırdığımızda ilk bakımıydı. Yaklaşık altı bin liralık iki bin yirmi dört Temmuz ayında altı bin liralık bir bakım parası ödedik. E, bu da normal yani, e, piyasadaki diğer araçlarla kıyasladığınız zaman kabul edilebilir sayılır. E, aracın Bir önceki kasasını da kullanmıştım. Hem şehir içinde kullandım, hem uzun yolda kullandım. Şimdi bu kasaya baktığınız zaman bu kasa size biraz daha o kasayla kıyasladığınız zaman rafine diyebileceğimiz, yani biraz daha sessiz, biraz daha pürüzsüz bir sürüş sunuyor. Ee, ve aynı zamanda aracın direksiyon sistemi biraz daha iyileştirilmiş benim yaptığım kıyaslamada. Direksiyon çok uzun turlu değil. Yani bu arabanın piyasada en çok rakibi, en çok satılan rakibi nedir? İşte Egea'dır. Egea ile kıyasladığınız zaman, o işte bu arabanın klasmanı diyebileceğimiz Egea ile kıyasladığınız zaman direksiyonu bir miktar daha net ve hissiyatlı. Yani Egea'nın direksiyonu biraz daha elektrikli araba e, hissiyatı veriyor. Bunda biraz daha kısa turlu, yani e, döndürdüğünüz zaman hızlı bir şekilde tepki verebilmekte ve ağırlığını da güzel ayarlamışlar. Egea ile kıyasladığınız zaman ama bu arabanın dediğim gibi rakibi olabilecek fiyat klasmanında Egea diyebiliriz. E, aracın yine aynı şekilde e, yol tutuşu da bir eski nesille kıyasladığınız zaman biraz daha iyileştirilmiş bence. Yani özellikle arabanın ön kısmı, burun kısmı yola oldukça güzel oturuyor. Eğer muhtemel kayma olursa arkadan olur diye düşünüyorum ama arkadan da kolay kolay araç kendini bırakmıyor. Yani yol tutuşu da ee, iyi diyebilirim bu araç için. E, frenlerde de aynı şekilde, ani frenlerde de araç kendini bırakmıyor. Stabil şekilde e, sağa sola kaymadan frenleme yapabiliyorsunuz bu arabayla. O açıdan da iyi. Yani e, Renault'un bu aracı Renault Clio e, gerçekten ikonik bir araba diyebilirim. E, Renault'un ürettiği, belki Renault'un birçok serisinden de e, başarılı. Baktığınız zaman işte Clio birden Clio beşe kadar e, ve bunun makyajlı kasasına kadar uzun bir serüveni var. Renault bu araca önem veriyor. E, hani mesela örneğin Fluence, Fluence'in ömrü çok kısa sürdü ama e, bu araba uzun yıllardır, on yıllardır satışta olan ve geliştirilen bir araba. Hatta bildiğim kadarıyla e, belli bir yıla kadar da yurt dışından gelmekteydi. Fransa'dan gelmekteydi bu araç. Daha sonra Oyak Renault bu aracın üretim haklarını aldı tamamen. E, Türkiye'den de Avrupa'ya gönderilen bir araç ve bazı zamanlar Avrupa'da ciddi satış rakamlarına ulaşmış bir araç bu araç. Türkiye'de üretilmesine rağmen. Ee, Türkiye'nin de Egea'dan sonra benim bildiğim en çok satılan, en çok tercih edilen arabası. Boşa da tercih edilmiyor. Ee, gerçekten bekleneni verebilen bir araç. Yani bu araba e, performans olarak, işte direksiyon olarak, yol tutuşu olarak bekleneni verebilen bir araba. Belki fren sistemi biraz daha iyi olabilir. Hani bunda Alman arabalarıyla kıyasladığınız zaman sonuçta bir Fransız arabası. E, fren sistemi bir miktar daha iyi olabilirdi. Ama e, o da kötü değil dediğim gibi. Yani araba ani frenlerde, ani frenlemelerde e, kendini kolay kolay salmıyor. Kendini kolay kolay dağıtmıyor. Stabil bir şekilde durabiliyor bu araç. Arabanın <clears throat> iç özelliklerine baktığınız zaman bu araç Touch Plus diye almıştık o zaman. Ee, Touch versiyonda gördüğümüz işte yedi inçlik ekran bulunmakta. Bu ekrana hem kablolu hem kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay bağlantısı gerçekleştirebiliyorsunuz. Biz ilk aldığımız araçta problem yaşadık açıkçası bağlantıda. Ee, bu sebeple servise başvurduk ve servis yazılım güncellemesi yaptı ekranda. Ondan sonra bir problem yaşamadık. Ee, aracın kapılarını açtığınız anda cihaz elektrikleniyor hızlı bir şekilde. Yani arabanın koltuğuna oturduğunuzda kablosuz Apple CarPlay veya Android Auto neyse e, hazır bir şekilde, kullanım hazır bir şekilde açık hale geliyor. Orada gerçekten bir sıkıntı yaşamadık. Araçta Touch Plus olduğu için geri görüş kamerası var. Geri görüş kamerası yeterli. Arka sensörle birlikte ön sensör de standart olarak sunulmakta ama şöyle söyleyeyim, ön sensörün yani bizim evdeki diğer araç Focus'la kıyasladığınız zaman hassasiyeti çok iyi diyemem. Hatta bir kere eşim e, sensör çalışmadığı için, ötmediği için kaldırıma çarpmıştı. Yani sensörlerin hassasiyeti e, çok iyi diyemem. Özellikle ön sensörlerin. Ama kamerası gayet sıkıntısız, gayet güzel çalışmakta. Aynı zamanda bu arabada sis lambaları da var ve sis lambaları da L E D, uzun ömürlü, halojen değil. Bu da güzel ve dönüşe duyarlı. Yani direksiyonu çevirdiğinizde, çevirdiğinizde sis lambaları da döndüğünüz yöne doğru yanmakta. Bu da güzel bir özelliği. Ee, araba her ne kadar boy olarak bir önceki nesil Clio ile Clio dört ile aynı olsa da, çok değişmese de aracın genişliği çok az bir miktar artmış gördüğüm kadarıyla. Katalog verilerinden de anlaşılır bu. Bagajı da bu sınıf, yani B sınıf bir araba bu. Bu sınıf bir araba için gayet iyi. Yani Volkswagen Golf'a baktığınızda üç yüz seksen litre bildiğim kadarıyla Volkswagen Golf'te. Bu arabada da üç yüz doksan litrelik bir bagaj hacmi var. Gayet kullanışlı bir bagaj hacmi var. Ee, bu arabanın rakibi Egea hatchback modellerine baktığınız zaman onlarda da dört yüz yirmi litrelerde bir bagaj hacmi sunmakta. Yani sınıfının B sınıfındaki e, bagaj hacmi açısından İyi bir değere ulaşmış araba diyebiliriz. Kullanışlı, uzun yola gidebilirsiniz. Valizlerinizi, eşyalarınızı rahat bir şekilde sığdırabilirsiniz. Başka söyleyebileceğim arabayla ilgili, arabanın e, taş donanımdan itibaren Joy donanımlar o dönem çıkan on beş inç jant ölçüsüne sahipken bu aracın jant ölçüsü on altı inç ve yüz seksen beş <clears throat> pardon yüz doksan beş taban ölçüsüne sahip. Bu sayede arabanın frenlemesi, yol tutuşu da bir miktar daha iyi olmakta bu jant lastik kombinasyonu sayesinde. Ama e, Joy donanımlarda, o dönem yine çıkan Joy donanımlarda, şimdi Joy donanım kalmadı tabii. E, farklı Fransız isimleri geldi. Equilibre falan. E, çok telaffuz edemiyorum ben de. E, Joy donanımla kıyasladığınız zaman biraz daha donanımlı bu araç. E, o zaman en üst donanımda ikon paketti. Ama bu araba ikona yakın diyebiliriz. İkon paketi aldığınız zaman en temel fark, yani en tercih edilesi o donanımın en e, önemli farkı bana göre o dönem arka frenlerin kampana yerine disk olarak sunulması. Yani o dönem ikon donanımı aldığınızda iki bin yirmi üç model yılında ve öncesinde ikon donanımında disk frenler gelmekteydi. Bu aracın fren sistemi, arka fren sistemi kampana fren sistemi. Şimdi diskin en büyük avantajı <clears throat> özellikle uzun yola çıktığınız zaman, uzun soluklu yola çıktığınız zaman e, kampana frenler biraz daha ısınıyor. Kampana fren ısındığı zaman da uzun rampalarda performansı düşüyor doğal olarak. Şişmeye başlıyor ve tutmuyor. Bu tabi şehir içi kullanımınız yoğunsa hiç hissetmeyeceğiniz bir sorun. Problem olmayacak size. Ama uzun yola çıktığınızda kampana frenler, araç biraz yüklüyse ve rampalar da uzunsa maalesef fren performansını bir miktar düşürüyor. O açıdan eğer biraz daha şey düşünüyorsanız, uzun yol düşünüyorsanız ikon donanım yapısal olarak size o avantajı sunuyor. Disk frenleri sunuyor. Onun haricinde aracın ön farları led ve e, otomatik olarak yanmakta. E, manuel kontrol değil, otomatik olarak e, kendini açıp kapatıyor. Aynı zamanda yağmur sensörü var ama yağmur sensörünün de hani yine dediğim gibi bir önceki diğer aracımız, evin diğer aracı Focus'la kıyasladığımız zaman çok sağlıklı çalıştığını söyleyemem. Yani yağmur sensörü çok şey değil, verimli çalışmıyor. Ee, benim hoşuma gitmedi açıkçası Focus'larla kıyasladığınız zaman. Ama far sensörü otomatik olarak çalışıyor ve led gece şartlarını, gece kullanımında gayet de güzel aydınlatıyor. Arkada da ikon donanımından farklı olarak yine led ama çok daha küçük led. İkon donanımında biraz daha şekilli, biraz daha büyük led stoplar kullanılmış.
Onun haricinde araçla ilgili söyleyebileceğim, dediğim gibi arabanın yol tutuşu güzel. Özellikle burun dirayeti, burun yönlendirmesi gayet iyi. Yani keskin diyebileceğim bir direksiyonu var aracın. Ee, servis avantajı var. Hani bu aracın rakipleri kim derseniz, rakip analizi yap derseniz, bana göre bu arabanın en büyük rakibi, e, P S A grubunun veya yeni ismiyle Stellantis grubunun Peugeot, e, ve Opel Corsa modelleri diyebilirim. Onlar da güzel araçlar. Daha performanslı bence onların otomatik versiyonları. Çünkü o araçlarda sekiz ileri tam otomatik şanzımanlar kullanılıyor. P S A grubundan gelen Aisin orijinli, aslında Japon orijinli. O şanzıman bu şanzımana göre çok daha seri hissettiriyor. Ee, çok daha yakıt tüketimine de bence olumlu yansıması var. Ee, ama bu aracın da avantajı dediğim gibi sorunsuz olması. Renault grubunun ikonik arabalarından üzerinde özen gösterdiği, geliştirdiği, iyi geliştirdiği arabalardan biri olması, ee, ve servisinin bol olması. Renault servisleri gerçekten azımsanmayacak şekilde Türkiye'nin her yerinde var. Yani uzun yola çıktınız, bir problemle karşılaştınız. Ee, hemen bakkala uğrar gibi servise uğrayabiliyorsunuz. Ee, kısaca hızlı bir şekilde çözüm bulabiliyorsunuz. Bu da bir avantaj Renault'un. Ee, aynı zamanda Renault'un Clio'sunun eski, eskiden beri süregelen bir model olmasından dolayı piyasa bilinirliği, yani ikinci el değeri de güzel bir araba. Tabiri yerindeyse reşat altını gibi bir araba. İstediğiniz zaman rahat bir şekilde satabiliyorsunuz. Bu motor kombinasyon da bu arabaya gerçekten yakıştı. Yani bir sıfır X-Tronic şanzıman, ee, iki bin on dokuzdan beri satışı yapılıyor. E, hiçbir değişiklik olmadı. Sadece dediğim gibi ilk başlarda yüz beygirken şimdi bu doksan beygire düştü ama gayet de doksan beygirde bu arabada yeterli. Arabanın süspansiyon konforu da, e, çok sert de diyemem, çok yumuşak da diyemem. Şehir içi kullanım için gerçekten çok güzel ayarlanmış. Yeterli sertlikte, darbelere emişi iyi. Ses izolasyonu da hani çok pütürlü asfalta girmezseniz, çok bozuk zemine girmezseniz ses izolasyonu da fena değil. <clears throat> Ses sistemi yine aynı şekilde yeterli. Eski Renault modelleriyle kıyasladığınız zaman oldukça gelişim göstermiş. Yani, e, keyifli bir şekilde müzik dinleyebiliyorsunuz.
Bir de bunu da söylemek isterim. Hani bu arabanın diğer bir negatif yönü, e, P S A grubu modellerinde perde hava yastığı alabiliyorsunuz. Ama bu araçta ikon donanım da alsanız o dönem, hani yenilerde de aynı şekilde devam ettiriyorlar diye biliyorum. Değiştirmediler. E, perde hava yastığı sunulmuyor. Perde hava yastığı sunulmaması bence bir handikap. Bir negatif yanı bu arabanın, diğer bir negatif yanı. Bunu da e, samimiyetle sizlere söylemek isterim. Hava yastığı sadece ön yolcu ve sürücü hava yastığı ve yanlarda, koltuğun yanlarında yan hava yastıkları var. Perde hava yastığını ikon donanımı alsanız veya ekstra bir güvenlik paketiyle hiçbir şekilde parası dahilinde bile sizlere sunulmuyor. Evet. E, beni dinlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bizi şevklendirmek için, daha kaliteli, daha güzel videolar çekmemiz için abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz bu videoyu beğen tuşuna basmayı unutmayın. Teşekkürler, herkese iyi günler.